Merhaba, ben Bercis. Bugün Çeşme'nin Reisdere bölgesindeyiz. Alaçatı'ya yaklaşık sekiz on dakika uzaklıktayız arabayla. Ve buradaki işte komşuluk ilişkileri, hani o eski komşuluk ilişkileri dediğimiz, hani işte hastayken böyle çorba getirmedir, öyledir, böyledir. Ee, olayların hepsi burada mevcut aslında. Bakkalı tanıyorsun, kasabı tanıyorsun. Reisdere o anlamda çok güzel e, bir bölge. Şu anda bulunduğumuz ev aslında bin sekiz yüz doksan ikide e, yapılmış bir bina. Oldukça eski e, ve eskiden aynı zamanda burası renove edilmeden önce bir zeytinyağı ve sakız reçinesi üretim tesisiymiş. Çok e, yetenekli bir mimar olan Erdem Hamza burayı seneler sonrasında renove ediyor. Kendi mimari yapısına, yani eski mimari yapısına o kadar sadık kalınarak renove edilmiş bir ev ki eskiyle yeninin çok güzel bir buluşma noktası aslında bizim için. Yani yüz otuz yıllık bir yapının bu derece e, modernleştirilip hem de kendine sadık kalması bence çok nadir görülen bir şey gerçekten. Çünkü hani ben kişisel olarak çok modern, böyle aşırı işte betonsal evleri de sevmiyorum. Renove edilirken sadece ve sadece Alaçatı taşı kullanılıyor. Evin içindeki alanlarda, yaşam alanlarında bulunduğum bölgeden detaylar ve ayrıntılar görmek bana çok iyi geliyor. O yüzden kullanılan Alaçatı taşı evin içinde ve dış yapısında gerçekten aslında çok daha fazla objeye ihtiyaç bırakmıyor evin içinde. Hani sanki kendiliğinden zaten bütün ev duvarla böyle giyinmiş ve dekore edilmiş gibi duruyor benim için. İzmirliyim. İzmir'de doğdum, büyüdüm. Bir buçuk sene önce İstanbul'dan buraya taşındım. Kendim işletme mezunuyum aslında ben. Londra'da e, okudum, Kings'te. Sonrasında İstanbul'da bir reklam ajansında, e, daha sonra bir recruitment şirketinde çalışmıştım. Daha sonrasında kendi işimi yapmaya karar verdiğim için e, İzmir'e taşınmak istedim. Kardeşim de benim e, ata bindiği için, milli sporcu olduğu için bir tane atlı spor kulübü açıyoruz. Ben de kendim hayvan sektörü üzerine aynı zamanda bir uygulama geliştiriyorum. Aynı zamanda İngilizce ve Almanca da derse veriyorum küçük çocuklara. Burası bu arada bizim ailecek yazları geldiğimiz e, bir yazlığımız.
Ee, benim tek başıma yaşadığım bir ev değil. Genel olarak böyle kalabalık sofraların yaşandığı, e, işte mesela biz üç kız kardeşiz. Ee, kardeşim, bir kardeşim işte arkadaşlarını getiriyor, diğer kardeşim arkadaşlarını getiriyor, ben getiriyorum, annemler, işte anneannemler derken genelde burada hep böyle on beş yirmi kişi kalabalık sofralarda buluştuğumuz, işte, e, denize girdiğimiz güzel vakit, yani kalabalık, e, vakit geçirdiğimiz bir yer aslında e, bu ev. Ve bunu alsam veya işte sıkılsam, e, kışları falan da buraya arada sırada kendi başıma böyle kafa tatili olarak gelmeyi çok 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 seviyorum. Kışın, e, Çeşme'de ne bileyim bu eve gelip şömine yakmak, hani dışarıda oturup yıldızları izlemek, e, çok çok keyif verici oluyor. Evin yatay ve uzun bir yapısı var. Önünde de onu uzun bir bahçe takip ediyor ve burada aslında yanda gördüğünüz alanda benim ayrı yaşam alanım, kendi mutfağı, e, ve yatak odası olan. Bu alanda eskiden, e, zeytinyağı fabrikası olduğu dönemde depo olarak kullanılıyormuş. O yüzden ana evden ayrı olarak tutuluyormuş. Gördüğünüz havuz eskiden renove edilmeden önce bir bahçe alanıymış. Bahçe alanı olmadan önce de fabrika olduğu zamanlarda yine evin girişi buradan yapılıyormuş ve burası bir garajmış. Ee, yani büyük arabalar, işte büyük kamyonetler, e, havuzun olduğu yere park ediyorlarmış. Evle alakalı çok çok hoşuma giden, e, başka bir şey de evin her yerinden, yani salonundan tutun, mutfağından tutun, yemek odasından, her odasından e, bahçeye veya balkona, terasa, e, giriş çıkış sağlanabiliyor. Ve yazlık ev olduğu için de kullanımı çok kolay oluyor. Ve zaten İzmirlilerin balkon hastalığı vardır. Yani biz terassız, balkonsuz, bahçesiz yaşayamadığımız için. Şu anda e, bu evin salonundayız. Bu salonu gerçekten çok seviyorum. Burada akşamları film izlemek inanılmaz keyifli oluyor. Ee, en sevdiğim yerlerinden biri de bu gördüğünüz e, kabartmalı duvar ve burada aslında saklı bir kapı var. Bu duvar gerçekten gece ışıklandırmalarıyla çok çok güzel gözüküyor ve çok loş bir ışık alıyor. Burada arkada zaten gördüğünüz gibi yemek masasının orada bir tane şömine, salonda bir tane şömine ve aynı zamanda yatak odasında bir tane şömine var. Yani bir katta, bu salon katında üç tane şömine var ve bu şömineler gerçekten İstanbul'dan gelen dört farklı sanatçı tarafından yapılmış şömineler ve gerçekten el emeği, göz nuru, çok e, Emek verilmiş şeyler. Zaten bakınca da anlayabiliyorsunuz. Evde genel olarak çok fazla kemer formu devam ettirilmiş. Pencerelerin üstündeki bu alanlar, doğramaların üstündeki alanlar, şöminenin üstündeki bu özel işleme yapı olsun. Bu kemer formunun da korunabilmesi için eve özel yapılan bütün mobilyalarda yuvarlak formunu korumaya devam ettirilmiş. Mesela bu ortada gördüğünüz sehpa veya merdivenin korkuluğunda bile sert bir köşe yok aslında. Veya bu işte size bahsettiğim kabartmalı duvardaki e, rötuşlar bile hepsi çok yuvarlak ve yumuşak gidiyor. E, bu da aslında evin kendi mimarisine ve öz yapısına sadık kalmasını sağlıyor. E, biz de zaten hani o yüzden bu eve çok çok aşık olduk ve beğenerek oturuyoruz. Bu salonda gördüğünüz ve yemek masasının üzerinde gördüğünüz aydınlatmalar da e, Foscarini aydınlatmaları. Ben gerçekten çok seviyorum. Çünkü bence aydınlatma bir mekanın en önemli, en önemli parçası. Pencerelerin, doğramaların her bir üstünde birbirlerinden farklı tasarımda olan kabartımlı üzüm salkımları var. Onları da e, bakmak detay olarak benim için gerçekten çok keyif veriyor bana. Bunu bir ressam gelip burada yapmış. Buradan baktığımızda yemek masası alanının kot farkıyla salondan ayrılmış olması, hem ayrı alanlar olmasına rağmen aslında kullanılan aynı malzemelerle birleştirilmiş ve bütünleştirilmiş bir his veriyor bize. Tavan da ahşap ve karşımızda gördüğümüz bu panel giydirmenin hepsi de ahşap olduğu için kot farkıyla hani alan çok farklı gözükse bile bir bütün oluşturmuş aslında. Aynı mekanda üç şömine var. Bu üç şöminenin üçü de birbirinden çok farklı. Hepsi el işi olduğu için bu da gerçekten yemek yerken hani şömineyi yakmak, kışın burada sohbet etmek inanılmaz keyifli oluyor. Salonun öbür tarafındayız. Aslında size bu e, tahta panelle tablo gibi gözüken dediğim yerin tam karşısında duruyoruz şu anda. Ve bu merdivenler mikrobeton olduğu için koltuklarla da çok uyumlu ve çok temiz ve bütün bir hava yarattığını düşünüyorum. E, ben mikrobeton çok seviyorum e, bu evdeki bu detayı. Bu da size bahsettiğim e, işte o kabartmalı duvar. Bence evin en güzel yerlerinden biri gerçekten. Burası aslında bir oda. E, bu kapıyı açtığımızda benim Ee, annemin odasına girmiş oluyoruz.
Odaya girince her ne kadar evin çok bütün olduğunu söylemiş olsam da her odanın kendine ayrı, kendine has bir hissi var aslında. Ee, yani mesela her odada ne bileyim başka bir renk, başka bir ayrıntı. Ee, hani ev o kadar bütün ki odalar sanki kendilerine özel böyle bir dünya yaratılmak istemiş ki istenmiş gibi. Mesela bahsettiğim şeye en güzel örnek e, içerideki aydınlatmaların başka bir rengi foskarini yine burada mevcut. Bu gördüğünüz aslında yeşil panel. Hem e, giysi, annemin giysi <laughs> dolabı olmakla beraber e, ve işte bir şeylerimizi koyacağımız bir yer olmakla beraber aynı zamanda öteki tarafı da e, tuvaletin raflarını oluşturuyor. Bu rengi de özellikle çok seviyorum. Burada gördüğünüz e, kulplar normal bir kulp gibi değil de sanki böyle evin kendine ait yapısından, eskilerden alınmış da buraya takılmış gibi bir şey ve ikisi de birbirinden farklı bu şekilde açtığımızda. E, İşte biri büyük, biri küçük ve ben bu yaratıcılık cesaretini çok seviyorum gerçekten. Yani her şeyin her zaman aynı olması gerekmiyor ve her şey her şeye uyumlu olmak zorunda değil. Size bahsettiğim diğer elle yapılmış şömine de bunlardan bir tanesi. Burada gerçekten annemler kışın bazen işte içeride bulunan televizyonu buraya alıp full böyle şömineyi yakıp tamamen bir keyif yapıyorlar. Kış keyfi, o da çok tatlı. Bu kapıyı kapatınca olan görünüm gerçekten muhteşem. Banyoya geldiğimizde çok keyifli bir banyo olduğunu düşünüyorum gerçekten buranın. Bana ilginç gelen de hani mesela bazen çok bambaşka renkleri birbirine uyuşturamazsınız ama sonra bir bakarsanız çok güzel olur ya. Gerçekten hani belki yan yana koyduğunuzda hayal edemeyeceğiniz bütünlükte tasarım gerçekleştirilmiş. Mesela burada genelde kiremit rengi var. Kiremit rengi asker yeşili artı kırmızı. Baktığınız zaman beş altı rengin karışımı ama çok güzel bir bütünlük ortaya çıkmış. Aynı zamanda burada pembe de ekleniyor buna. Ben burayı çok seviyorum. Annemin olsa da bazen çalıyorum. Sevmiyor bunu ama yapacak bir şey yok. Bu yerde gördüğünüz yine e, mikro beton aslında ama bambaşka bir rengi, mavisi. Burada kullanılan renk de aslında oradaki e, kemer formunda devam eden duşun içerisinde kullanılmış olan lacivert. E, o şekilde bir bütünlük sağlanmış.
Bu banyo aslında evin en sevdiğim banyolarından biri ama evde birkaç tane banyo var ve bunları temizlerken Domestos köpük aslında hep elimizin altında diyebilirim. Tabii ki hijyen çok önemli. Özellikle benim kardeşlerim falan da burada yaşadığı için genelde hep elimizin altında bu kadar pratik ve efektif bir ürün olması açıkçası çok işimize yarıyor. Domestos'un köpük çamaşır suyu hem çok hızlı hem de çok etkili. Benim en sevdiğim özelliklerinden birisi de ters sıkılarak aslında kullanılabiliyor olması. Köpük olduğu için çok az bir miktar sıksanız bile çok kolay şekilde temizlik sağlayabiliyor. Ve ters sıktığınız için normalde ulaşamadığınız yerlere bile ulaşabiliyorsunuz. Mesela küvet veya işte bu evde gördüğünüz çeşitli nişler gibi. Ben böyle akılcı ve kullanışlı ürünleri çok seviyorum. Köpük olduğu için sıkılması çok kolay. Birazcık bile sıksanız en böyle kirli yüzeyleri bile çok kolay bir şekilde temizleyebiliyor. Gerçekten mutfak ve banyolarda en büyük destekçimiz diyebilirim. Bataryaları olsun, yüzeyler olsun, neredeyse evin her yerinde kullanabileceğiniz bir ürün aslında. Ben bittikçe Migros Sanal Market'ten alıyorum. Çok da rahat kullanıyorum. Aşırı elverişli ve akılcı bir ürün olduğunu düşünüyorum ev temizliği için. Buradan da e, yukarıdaki terasımıza çıkıyoruz. Her e, odadan çıkıldığı gibi, burada yanda salondan çıkıldığı gibi. Ben bu yukarıda olan terası çok seviyorum. Çünkü e, akşamları serinlikte burada oturmak çok keyifli oluyor. E, bir de yukarıdan hani böyle bütün köyü e, izleyebilme şansı da buluyoruz. Şurada böyle bir gider var. Hani eski anneannelerimizin evinde olurdu ya böyle. Aşağı böyle zincirle uzanan bir gider bu. Ve eskiden hani burası olduğunda suyu da zincirle aşağı akıtıyorlarmış burada gördüğünüz gibi. Burada kot farkı olduğu için şöyle bir iki basamakla çıkabiliyoruz buraya da. Ee, burası da inanılmaz yıldızları izlemek için en güzel yer. Hani akşam olduğunda burada çok da fazla ışık kirliliği olmadığı için inanılmaz keyifli yıldızlara bakmak, yıldızları izlemek burada.
Şimdi merdivenlerden inince e, ta- salonumuzdan buraya mutfağa gelmiş oluyoruz aslında. E, bu mutfak da yine yukarısının renkleriyle bir bütün olarak devam ediyor görebileceğiniz gibi. E, ve ben bu mutfakta hiç yemek yapmadığım kadar yemek yapıyorum. Çünkü e, bana yemek yapma isteğini uyandıran e, bir yer gerçekten. Çok çünkü ferah buluyorum. Hani aslında bu ev zaten e, çok eski bir taş ev olduğu için sesten ve ışıktan korumak üzerine aslında dizaynlanmış. Mesela gördüğünüz, baktığınız zaman burada küçük bir pencere, işte kemer olarak devam eden e, kapılar ve genel olarak hani küçük pencerelerle yapılmış. Bu yüzden de hani o kadar da fazla aslında ışık alan bir ev olmamasına rağmen bunu kompanse etmek için açık renkler ve işte ahşap malzemeler kullanılarak e, çok ferah bir alan yaratılmış. Ve e, pencereler küçük olsa da öyle yerlere konumlandırılmış ki mesela yemek masasının bu pencerenin tam karşısında bir pencere daha var ve onlar çok güzel cereyan yapıyor. Genelde hani evlerde adalar hep yere kadardır ve onların önüne e, sandalye, yüksek sandalye oturmak için konurlar ve bir yemek yeri olarak da aslında kullanılır. Bu oda tam tersine altında hiçbir şey yok ve bence bu adanın böyle oluşu bu odayı bu kadar ferahlatmış. Buradaki yemek yapmayı çok sevmemin sebeplerinden bir tanesi de bu ocak. Çok kullanışlı gerçekten. Bir de biz çok kalabalık bir aile olduğumuz için hani üç beş kişi aynı anda farklı şeyleri burada çok kolay yapabiliyoruz. Bu odanın etrafına geçip böyle saatlerce hani yemek yapıp böyle yirmi kişi yemek yediğimiz oluyor ve en büyük buradaki sıkıntı da işte ay bir şey unuttuk, ay şu mezeyi de yapalım falan filan derken e, Migros hemen gerçekten e, çok hayat kurtarıcı. Fiyatlar da tabii ki Migros'la aynı olduğu için bence inanılmaz hayat kurtarıcı bir uygulama. Zaten böyle hani çözüm odaklı giden uygulamaları da çok seviyorum. Migros hemen de bunlardan bir tanesi. E, benden çok muhtemelen daha çok kardeşim işte canı çikolata istediğinde falan o daha çok minnettardır bunun için ama Ee, yani bayağı e, bizim işimize yarıyor burada. Özellikle yazlık yerde hani sıcak olduğu için ve işte arabaya bin git. Aldığım malzemelerin kalitesi de aslında benim için çok önemli bir hale geliyor. Ve Migros'taki sebze meyveler de hani böyle bilmediğim depolardan gelmek yerine tam olarak Migros'tan hani geldiği için aslında taze meyve sebze yemiş oluyoruz. Ve bu da benim için gerçekten çok önemli. Migros hemen Migros mobil uygulamasının içinde bu arada. Çok kolaylıkla siz de indirip kullanabilirsiniz.
Burada gördüğünüz gibi buzdolabı bile evin kemer konumuna uydurulup bir nişin içine bu şekilde saklanmış. Ee, ve aynı zamanda yemek alanıyla girişi de çok uyumlu. Burası bizim yemek alanımız. Buradaki yemek sofraları gerçekten çok keyifli oluyor. Burada da e, evin her yerinde mevcut olduğu gibi e, iki çeşit aslında ışıklandırma ve aydınlatma opsiyonumuz var. E, bu mumlu e, aydınlatmayı gerçekten çok seviyorum. Çünkü sanki hani yapay bir ışık değil de e, sanki mum aydınlatmasından faydalanıyormuşuz gibi oluyor. Aynı zamanda burada benim en çok sevdiğim özelliklerden biri de bu tavana baktığınızda tavanında el yapımı Fas'tan gelen seramiklerle e, bembeyaz döşenmiş olması. Bu yemek alanından da e, bu yine evin her tarafında devam eden kemer formlu e, nişten kardeşimin odasına doğru e, geçiyoruz. Burada yine küçük bir kot farkı var. Buradan merdivenden devam edince e, Ceren'in odası burası. Bu odayla ilgili en sevdiğim detay benim bu elbiselerimi astığım yer aslında. Orijinal olduğu gibi bırakıp onu bir askılık olarak kullanmak bence çok güzel bir fikir olmuş. Burada tuvalette yine İtalyan kuvartsı e, ve yine Fas'tan gelmiş e, tavanda gördüğünüz beyaz seramikler döşenmiş yine el işi olmak üzere tuvalette. Burası da benim deyimimle kardeşimi tenzih ederek söylüyorum, Hobbit odası. Bu odayı da aslında çok seviyorum. Hazeranlar burada e, ön planda olmuş. Aslında hani her odanın tarzı e, birbirine benzemese de çok, yine de oda kendi içinde çok uyumlu bir hal alıyor.
Devam ettiğimizde içeride yine e, el işi seramiklerden yapılmış e, çok güzel bir banyomuz var. Aynı zamanda banyonun karşısından da daha önce bahsettiğim gibi her odadan e, bahçeye e, giriş çıkış sağlanabiliyor. O yüzden burayı da çok seviyorum. Burada bu arada belki fark etmişsinizdir, hep böyle astığımız, çantalarımızı astığımız bir yer var. Aslında burası televizyonluk. Ee, ama ben yatak odasında hani pek televizyon sevmediğim için e, ve bazı odalarda da ne olmadığı için biz burayı aksesuarlarımızı falan asmak için e, böyle kullanışlı hale getirdik açıkçası. Buradaki balkonumuzdan aşağı doğru bahçemize iniyoruz. Ee, bahçede genelde arkadaşlarımızla, ailemizle beraber e, hep burada oturuyoruz, burada takılıyoruz. Ben bu evin e, peyzajını aşırı beğeniyorum. Yine bu bahçe mobilyaları da e, İtalyan markası Dedon. Genelde işte hep burada e, müzik açık olur. Hani asla müzik eksik olmaz. Burada bizim e, bahsettiğim mangal yaptığımız e, alanımız var. Tam karşısında da yemek yediğimiz, önceden gördüğünüz alan var. Zaten mutfağa giriş de buradan. Hani hem sosyalleşip hem aslında e, yemek yapıp bir şeyler paylaşabildiğimiz e, bir ortam oluyor. Buradan giriş çıkış olması gerçekten e, her şeyi çok kolaylaştırıyor. Bu arada bu yerdeki travertenler de silver traverten. Buradan böyle devam ettiğimizde de evin çıkışına doğru gelmiş oluyoruz. Ee, birkaç merdiven çıktıktan sonra burada yine e, peyzajı gerçekten çok seviyorum. Buranın ışıklandırmaları da bu arada akşam o kadar e, güzel ayarlanmış ve o kadar loş oluyor ki bitkilere vuruşu ve bahçenin akşam peyzaj olarak keyfi e, çok bambaşka oluyor gerçekten. E, burada merdivenlerden çıktığımızda benim ayrı yaşama alanıma çıkmış oluyoruz aslında.
Burası benim kendime ait alanımın tam önü aslında. Ben yoga ve meditasyon yapmayı çok sevdiğim için burası bana his olarak çok uygun. Ve ben bu Buda heykellerinin ve çiçeklerin önünde matımı buraya serip yoga yapmayı çok seviyorum gerçekten. Akşamüstü işte saat böyle yedi gibi birazcık da rüzgar esmeye başlayınca Moka ile beraber burada evimizin önünde yoga yapıyoruz. Burası daha önce bahsettiğim gibi o eski zeytinyağı fabrikasının e, depo alanı olan yer e, artık benim odam. E, burasının ayrı bir alan olması gerçekten benim için çok çok konforlu bir şey. E, çünkü dediğim gibi hani burada diğer evle tamamen herkesten bağımsız bir şekilde e, işte mutfağıyla, çalışma alanıyla, yatak odası ve tuvaletiyle e, kendi kendime hani bir hayatta yaşayabiliyorum. Masayı çok seviyorum. Bu Hans Wegner shell chair'ler çok hoşuma gidiyor. Büyük masa ahşap ve bu kirişler olduğu gibi boyanmadan e, doğal renginde bırakıldığı için hem ahşap masayla çok güzel bir uyum içerisinde. Kışın falan burada kaldığımda işte soğuk havada böyle sanki sanki bir dağ evinde kalıyormuşum gibi hissediyorum. Mutfağın hepsinin e, hani bütün işte ne bileyim bulaşık makinesinin, e, çamaşır makinesinin, buzdolabının hepsinin aynı renge boyanmış olması inanılmaz bir bütünlük yaratıyor bence. E, o da çok hoşuma gidiyor. Burada da yine annemin odasında olduğu gibi yatak odamı ve e, tuvaleti ayıran e, büsbütün gözüken yeşil, asker yeşili yine e, bir kaplama görüyoruz, ahşap kaplama. E, ve yine yukarısı böyle aralık, hem tuvaletin e, havalanmasını sağlıyor e, hem de bence çok ilginç bir detay ve e, yukarıdaki kirişlere bakmak da çok hoşuma gidiyor. Hem beyaz ahşapla kirişin uyumunu çok seviyorum.
Bu da evimizin çıkış kapısı. Ee, ben bugün gerçekten e, bu bölümü çekerken, bu evden size bahsederken inanılmaz keyif aldım. Özellikle kendim de e, iç mimari, dekorasyon konularına çok çok ilgili olduğum için e, daire de benim aslında her zaman izlediğim bir kanal. E, ve bunu e, burada yapmak beni çok mutlu etti. Umarım siz de izlerken e, bu evin ruhunu e, alabilmişsinizdir. E, onu burada yaşayabilmişsinizdir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, umarım e, çok güzel e, evlerinizde çok güzel anılarınız sevdiğiniz insanlarla bol olsun. Teşekkür ediyorum.